Hocalara geldiniz, hoş geldiniz gençler. Sizlere kısaca kendimi tanıtayım. Ben lise rehber öğretmeniyim. Sizlerle bugün bursluluk sınavı üstüne konuşacağız. Çok fazla sorularınız gelmiş. Başvuru dönemi de içindeyiz zaten. Bakalım neymiş bunun detayları, neler öğrenmeniz gerekiyormuş. Şimdi gençler, öncelikle bu sınavla ilgili bilmeniz gereken yegane şey bu sınav ne zaman başvurusu yapılıyor, kim alıyor başvuruyu, efendime söyleyeyim kimler bu sınavda girebiliyor, girme hakkına sahip oluyor, sınav yeri ne zaman belli, tarihine bir sürü bir sürü sorunuz var tahmin ediyorum. Şimdi ilk başta şundan başlayalım. Bu sınavı kimler alabiliyor? 5. 6. 7. 8. sınıflar, yani ortaokuldan, ilkokul ortaokuldan, 9, 10, 11'lerde lisedeki abilerimiz, ablalarımız, burayı orada ayrıca anlatırım. Şimdi gelelim bu mevzunun ne olduğuna. Öncelikle sınav için başvuru tarihi süreci içindeyiz. Yani 8 ile 26 Şubat tarihleri arasında bizim başvuru sürecimiz var. 26 Şubat'a kadar okul yönetiminizin bunu sistemden göndermiş olması lazım. Şimdi neden okul yönetimi dedik? Sizin başvurularınızı alıp işleme koyup başvurunuzu sağlayacak olan kişiler okul müdürünüz ve onunla birlikte bu sistemde görevlendirilmiş iki ayrı öğretmeniniz. Haliyle onlar da nereden yapacaklar bu başvuruyu? Okul müdür yardımcısı ya da müdür görevlidir genelde okul yönetiminde. E-okul sisteminden ve işte Milli Eğitim meb.gov.tr adresi üstünden işleminizi, başvurunuzu sağlayacaklar. Ama sizlerden bazı evraklar isteyecekler. O şartları konuşacağız. Onun dışında sınava nerede gireceğim? Neresi bu yer? Aman yarabbi, evde mi gireceğim? Çünkü online. Ondan sonra işte ne bileyim okul bahçesinde mi gireceğim? Kendi okulumda girebilecek miyim? Bunların hepsi soru işareti. O zaman kendi binamızı dikelim arkadaşlar. Çünkü bu bir sürpriz. Aynı zamanda bir hediye paketi gibi küçük bir hediye olacak size. Nerede gireceğiniz. Çizebiliyorum. Resim yeteneğim de çok kötü ama. Neyse, 7 gün öncesinde meb.gov.tr adresinden sizin nerede sınavı alacağınız belli olacak. Anlaştık mı? Bence anlaştık. Aklım bu hediye paketi şeklindeki binada kaldı. Sonra sınav tarihi. Bu sınavı ne gün alacağım? Sınav arkadaşlar 25 Nisan 2021'de ve saat 10'da. Yani ben tam saat 10'da sınav başlıyor ama birçoğunuzun, yani şimdi 8. sınıflar gerçi şeyi biliyor olacaklar. Sınava girme kuralı, işte kaç saat önce sınav salonuna gitmiş olmalıyım, bahçeye gitmiş olmalıyım falan. Ama daha küçük arkadaşlarımız için 5. 6. ve 7. sınıflar, 7'lerde bilirler gerçi artık onlar da büyüdü. 5-6'lar da büyüdü ya. Neyse, giderken şunu bilmeniz lazım. Mutlaka bir yarım saat önce falan sınav salonunda mutlaka sınav yerinde, bahçesinde, okulda mutlaka olun. Trafik olur, bilmem ne olur. Yani tabii şimdi Covid sebebiyle yüz yüze olacak mı olmayacak mı soruları hep bir soru işareti ama bu sınav muhtemelen uygulanacak yüz yüze bir şekilde. Yeni karar nasıl karar verirler bilemiyoruz tabii. Ama sınav yerinizde o hangi okulda olacaksa, hangi binada olacaksa yarım saat önce orada olun. Unutmayın tarih, buralara da ünlem koyalım. Kırmızı kalemim yok benim. Bir dahakine kırmızı kalem de alayım. Turuncu kalemim vardı.
Bu da yazmıyor. Neyse. Sonra bir diğeri arkadaşlar sonuçların ilanı. Okul bitme günleri, karne gününe yakın falan sonuç ilanını göreceksiniz. 18 Haziran'da yayınlanacak. Anlaştık mı? Bir diğer konuya gelelim. Şimdi bu sınava ilişkin önemli şartlar neler? Elle böyle küçücük Çin yazısı gibi yazmışım. Onları açıklayacağım. Bunlar benim kendi notlarım. Şimdi genel açıklamalar kısmıyla başlayalım. 5-6 tane başlıkta gideceğiz. Genel açıklamalar ne? Başvuru işlemiyle ilgili önemli bilmeniz gereken şeyler neler? Ondan sonracığıma başvurunun geçersiz sayılması durumları neler olabilir? Neye dikkat etmeniz lazım? Sonra bir de özel eğitim ihtiyacı olan arkadaşlarımız için küçük bir bilgi vereceğim. Yani işitme engelli, görme engelli ya da belki öğrenme güçlüğü tanısı olmuş olacağı için ek zamana ihtiyacı olan arkadaşlar ne yapması gerekiyor? Onun dışında sınav günü için gerekli belgeler ve sınav için önemli bilgiler. Küçük birkaç tüyo vereceğim videonun sonunda. Şimdi genel açıklamalarla ilgili öncelikle şunu konuşalım. 3 temel şart ele almamız lazım. Birincisi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız ya da Kıbrıs vatandaşı olmanız. Yani ben işte mesela Irak vatandaşıyım ya da Suriye vatandaşıyım, bu sınava yine girebiliyor muyum? Türk okulda okumama rağmen şartlar içerisinde olmaz diyor. Yani Türk vatandaşı ve Kıbrıs vatandaşı olmamız lazım. Cepte. İkincisi ki bence en önemlisi, burada işte neden disiplin suçuna gitme, disiplin komitesiyle uğraşma vesairelerin önemini anlamış olacağız. Eğer öğrencinin disiplin suçu varsa geçmişinde bu bir engeldir. Yani disiplin geçmişinizin, sicilinizin temiz olması lazım. Bir diğeri de gelir kısmı. Burası biraz kafa karıştırıcı. Ben metni okurken dedim ki anlayamıyorum. Buna bir hukukçu lazım. Sonra birkaç tane işte matematik işlemi, matematik öğretmenine sor, hukukçuya sor bilmem ne derken öğrendim. Mevzu şu: yıllık geliri yani bir ailede kişi başına düşen yıllık gelirin 16.080 TL olması lazım demişler. Yani bu şu demek: ben 4 kişilik bir ailenin bir çocuğuyum. Yani bir kardeşim var, annem babam var, ben varım hesap edelim. Bu çerçeve içerisinde ortalama aylık gelirinizin 5000 lira olması lazım. Yani bu da şu demek oluyor: ben 6 kişilik bir aileysem, 5 kardeşsem bu aylık gelirin daha da artması lazım. Yani bu seviyenin altındaysa, aylık geliri 5000'in altındaysa 4 kişilik bir ailenin çocuğu bu sınava başvurabilir kısacası. Onun dışında gelirimi nasıl ben kanıtlayacağım? Babanızın, annenizin aylık SGK dökümü vardır. Zaten E-Devlet'te de aldıkları maaşın sigorta görünümü var. Bunu ailelerinize, anne babanıza söyleyeceksiniz. Diyeceksiniz ki senin bir sigorta dökümün varmış. Ondan sonra ya da kendileri iş sahibi ise, bir işletme sahibi ise onda da yine aylık kazançlarını belgeleyen belge teslim etmeleri lazım. Kime? Kayda alan tabii okul yönetiminize. Onlar bunu onaylayacaklar. Onun dışında genel açıklamalar kısmında önemli bilgi bu. Zaten tarihi verdik. Başvuru tarihi, sınav tarihi, onları söyledik.
Onun dışında gelelim başvuru işlemlerine. Türkiye için başvuru işlemlerinde yine aynı dediğimiz gibi 8 ile 26 Şubat tarihleri arasında başvuru yapacaksınız. Ailenizin maddi durumunu, bu şartları sağladığınızı göstereceksiniz, kanıtlayacaksınız. Başvurunuz onaylandıktan sonra elektronik ortamda bir değişiklik yapmanız gerekirse de onunla ilgili takibi okul yönetiminize de mutlaka sorun, öğrenin. Kıbrıs vatandaşları için de 3 aşağı 5 yukarı aynı sistem var yine. E-okul sisteminden yine okul yöneticileriyle konuyu konuşup öğrensinler. Başvuru işlemleri de okul yönetiminiz koordinatörlüğünde aslında onlardan detaylı bilgiyi alabileceğiniz şekilde. Yani genellikle okul müdürleri gözlüklü oluyor. Ben de bari şöyle bir tane okul müdürü, sevimli gülen bir müdüre, tatlı bir yöneticiye, müdür ya da müdür yardımcısına sorun. Sonra başvurunun geçersiz sayılacağı durumlar. Şimdi bu tatlı güzel adamı ben üzersem, birincisi ona yalan söylemiş olursam, yanlış belge vermiş olursam ve bu ispatlanırsa bir kere başvurunuzun geçersiz sayılacağı aşikar. Yani bu nedir? Geliri farklı göstermek, kişisel bilgilerle ilgili yanlış bilgi vermek gibi. Onun dışında elektronik ortamda atacağınız dosyaların, belgelerin eksik olması, hatalı olması. Onun dışında e-okul sisteminde kayıtlı olmamış olmanız. Bunlar başvurunuzu geçersiz sayacak şeyler. Yani yalan, yanlış, eksik, her şey. Okey? Sonra özel eğitim ihtiyacı olan öğrenciler. Şimdi buna gelelim. Sevgili arkadaşlar, bu konuda okulunuzun rehber öğretmeni, rehber öğretmeniniz yoksa okul müdürünüz, müdür yardımcınız mutlaka bilgi sahibidir RAM üstünde. RAM Rehberlik Araştırmaları Merkezi. Okul yönetiminiz ya da rehber öğretmeniniz mutlaka RAM'la iletişime geçip, yani orada o koordinasyonu sağlayıp sizin için ek süre mi gerekiyor, fiziksel koşullar değerlendirilerek ona göre bir okul mu gerekiyor ya da işitme görme engelliyseniz ona göre bir kağıt mı veriliyor? Bunlarla ilgili çalışmaları RAM yürütüyor. Rehber öğretmeninizin de bu konuda bilgisi olur mutlaka. Kendisini RAM'a başvurması için teşvik edin, sorun ki bilirler, size mutlaka yardımcı olurlar eminim ben. Dolayısıyla burada rehber öğretmen, o yoksa okul müdürü ya da müdür yardımcısı size yardımcı olacak. Onlar biliyorlar ne yapmaları gerektiklerini. Sonra sınav günü için gerekli belgeler. Evet, şimdi yine 8. sınıf öğrencileri bilir olur bunu. 5, 6, 7'ler için de farklı bir bilgi içeriği girecek ama 8'lere de hatırlatma, 5, 6, 7'ler için de bilgilendirme olsun. Mutlaka kimliğiniz, efendime söyleyeyim başvuru belgeniz, bunların yanınızda mutlaka hazır olması lazım. Çünkü arkadaşlar kimliğiniz olmadan herhangi bir resmi sınava giremezsiniz. Bu 2 artı 2 4. Onun dışında işte sınav giriş belgesi lazım vesaire. Bunları mutlaka almanız gerekiyor yanınıza. Kesinlikle unutmayın. Anlaştık mı? Diyelim ki kimlik. Ondan sonra bir diğeri giriş belgesi. Şunu da şöyle yapayım. Burada fotoğraflı olması lazım. Aman diyeyim. Fotoğrafınızın olduğuna emin olun. Burada yüzünüz olsun. Tamam mı? Ondan sonra bir de giriş belgeniz. Bu ikisinin birbiriyle örtüştüğünü hem resminizden hem de kişisel bilgilerden kontrol etmek zorundalar. Onun dışında tabii kalem Kağıt falan götürebilirsiniz ama yani genelde sınavda veriliyor. Hem Covid sebebiyle de dikkat ederler. Hem de kopya çekmek için son birkaç senedir zaten prosedür bu şekilde işliyor. Kısacası kimlik ve giriş belgeniz yeterli. Sınav için önemli bilgiler. Şimdi genel hatlarıyla sınava mutlaka sınav salonuna yarım saat önceden gidin. Sınava girmeden önce mutlaka tuvalete girin. Çünkü sıkışabilirsiniz. O stres zaten tuvaletinizi gelmesine de sebep olur. Gece yatmadan önce çok ağır şeyler yemeyin. Bu aynı şekilde liseye giriş sınavı için de geçerli bilgiler zaten. Çok ağır şeyler yemeyin bir gece öncesinde. İyi uyuyun. Bir gece önce mutlaka uyuyun. Sınava çalışmanızı son güne bırakmayın. Zaten mümkün değil son güne çalışmayla. Şimdiden bakmanız lazım eğer hala başlamadıysanız çalışmalara. Bunlar önemli. Gelelim 5, 6 ve 7. sınıf öğrencilerimiz için önemli bilgilere. Bu sınav içeriğinde ne kapsıyor? Şimdi Türkçeden 25, matematikten 25, fenden 25, sosyal bilimlerden 25 soru olmak üzere her bir bölümden, en çok matematiği seviyorum, her bir bölümden 25'er soru çıkacak arkadaşlar. Benim bütün kalemlerim bitmiş. Dolayısıyla bu sorular ne içerikte çıkacak? O önemli. Sizin şimdiye kadar çalışmış olduğunuz derslerinizin içeriğini kapsayan, okulda öğrendiğiniz konular, yani ünitelerinizin hepsi bunun içeriğinde var. Yani size kalkıp da lise son sınıftan soru sorulmayacak. Seviyenize göre sorular olacak. Önemli bilgi şu: 100 soru toplamda 25, 25, 25, 25, 4 kere 25, 100. Sonra 100 soru. Peki bu 100 soruya kaç dakika? 120 dakika. Bu ne demek? Her bir soruyu 1 dakikada çözmem lazım. Son 20 dakikada da yapamadığım sorulara geri döneyim, bir kontrol edeyim falan yapmam lazım. Bu ne demek? Bu işte bayağı okuldaki derslerimde ciddi çalışmam lazım bir. Ondan sonra o okul derslerimde de bir takım test çözmem lazım, soru çözmem lazım. Ne şekilde bu sorular peki? 4 şıklı, 4 seçenekli. Yani A, B, C, D. Şimdi eğer bu test çözmeyle ilgili çok bir tecrübeniz yoksa bilmeniz gereken bir şey var. Genellikle bu şıklardan ikisi birbirine çok benzer, diğeri çok alakasızdır, yok artık bu da cevap olamaz dersiniz. Ondan sonra diğeri de böyle hani işlem hatası yapan, tam konuyu bilmeyen ama yarım hatırlayan çocuğu yanıltmak içindir. Genelde bu şıklar buna göre dizilir. Mesela matematikse işte 5 çarpı 2 artı 9 diyelim. Ondan sonra çocuk burada artıyı artı değil de çarpı diye gördü. Öyle olduğu zaman 2 kere 9 18, işte 5 daha 23 etti. Aa, o zaman 23 dedi mesela. Şıklardan biri kesin 23. Çünkü bu işlem hatasını yapma ihtimalini düşündü. İşte başka bir çocuk 2 kere 5 10, 9 daha 19. Bu da doğru cevabımız olsun ama hani kafa karıştıracağız ya. Ondan sonra diğer çocuk da işte 2 ile 9'u toplamış, 5 ile çarpmayı unutmuş, görmemiş olsun. Kafası karıştı. 11 etti. Diğer şık da muhtemelen 2 kere 5 10. O da 9'u görmedi, unuttu olsun. Dikkat ederseniz hani 23 ne alaka Diye de düşünebilir. İlk başta bakan kişi 10 ne alaka diye de düşünebilir. Ama bu şıkları seçme ihtimali göz önünde bulundurularak seçilir. Dolayısıyla da kafa karıştırır. Dikkatli çözmeniz lazım soruları. Türkçe için de aynı. Mesela birinde virgül olur, birinde nokta olur, birinde ünlem olur, birinde başka bir şey olur. Verdiği şıklar ve cevaplar birbirine benzer. Bu yüzden kafa karıştırır. Haliyle sizin soruyu çok dikkatli okumanız ve işlemin içine iyi bakmanız lazım. Peki 4 şık olduğu zaman ne oluyor? O da şu oluyor. 3 tane yanlış soru. Şimdi bunu anladık. Buraya kadar işte şıkların içinde nasıl dikkatli olmam gerektiği ve soruyu nasıl dikkatli okumam gerektiğinde hemfikiriz. Şeye gelelim. 4 şık olduğu zaman ne oluyor? 4 şıklı testlerde 3 yanlış bir doğruyu götürür. Yani 3 tane yanlış yaparsam, 3 yanlış yaparsam doğru yaptığım bir soruyu pat diye silerler. Yani ben diyelim ki 97 tane doğru yaptım. Şimdi 100 soru var ya. 97'sini doğru yaptım. 3'ünü de yanlış yaptım. Çok başarılı geçti sınav. 3 yanlış yaptım. Benim netim, şimdi bu doğru, bu da yanlış. Benim netim ne olacak? 96 olacak. Neden? Çünkü 3 yanlışımdan ötürü bir tane doğrumu sildiler. 96 net olacak. He, bu ne demek? Ben 3 yanlış yapmak yerine o 3 soruyu boş bırakmış olsaydım 97 netim olacaktı. Daha avantajlı olacaktım. Ama yanlış olunca doğrumu silmiş oldu. Bu yüzden atayım ya, yanlış yapacağım sorudan, emin olmadığım sorudan, bilmediğim sorudan sallayayım bir şey dediğiniz zaman tutarsa ne ala, ama yanlış olursa doğru da gidiyor. Ona dikkat ederek cevap verin. Sonra bir de kitapçık. Şu AB'de kitapçık, iki çeşit kitapçık olacak kopya çekmeyi önlemek için. Bir grup A, bir grup B. Yani öndeki çocuğun optik okuyucusunu gördüm. A, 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 B, B, C, C falan diye gitmiş. Ben de öyle yapayım derseniz gümbürtüye gider. Zaten kopya çekme ihtimaliniz var olduğunda direkt olarak sınavınız geçersiz sayılır. Bir de üstüne üstlük disiplin suçu işlemiş olursunuz. Bir de üstüne üstlük gireceğiniz bütün sınavlarda mimlenmiş olursunuz. Dolayısıyla öyle bir işe kalkışmayın. Velhasıl diyeceklerim bu kadar. Eğer ki varsa başka özel olarak sorunuz bu sınavı almak isteyen arkadaşlar için mutlaka yorumlarda yazın. Ben de daha sonraki rehberlik videolarında sizler için başka sorularınız varsa bunları da cevaplamaya çalışayım. Sevgiler.